Merhaba değerli okurlar. Şetrebe Arslan Kral'ın gözdesi olmuştu. Onun yerini almak arzusunda olan Dimne ise çeşitli hikayelerle Arslan'ın aklını çelmeye çalışıyordu. Son olarak ona üç balığın hikayesini anlatmıştı. Arslan söze başlar. Bu hikayeyi anladım. Ama öküzün bana kalleşlik edeceğini sanmıyorum. O asla benim için kötü şeyler istemez. Bunu nasıl istesin ki? O benden hiç kötülük görmedi. Ona her iyiliği yaptım, her dilediğini verdim. Dimne, alçak ruhlu kişi hiç layık olmadığı yüksek makamlara gelinceye dek iyi gözükür. Lakin bir de amacına ulaştı mı ihtirası artar, daha büyüğünü ister. Hele hele hıyanet ve suç iyice yerleşmişse onun tıynetine. Alçaklar ve hainler ancak korktukları için hükümdarın önünde eğilir, övgüler yağdırır, hayır dualar eder. Artık buna ihtiyacı kalmayıp palazlandı mı tüm korkusu gider, tıynetine döner. Köpeğin kuyruğunu düzelsin diye bir güzel bağlasan düz kalır ama çözülür çözülmez kangal kangal eğrilir o kuyruk. Ey hükümdar! Bilmelisin ki kendisine öğüt verenlerin öğüdünü ağır bulduğu için kabul etmeyen kişinin tavrı hiçbir zaman alaka görmeyecek, beğenilmeyecektir. Doktorun verdiği ilacı almayıp kendi bildiğini okuyan hastaya benzer o. Vezir hükümdarını kudret ve saltanatı artıracak hususlara teşvik etmeli, zarar verecek ve yerilmesine sebep olacak şeylerden sakındırmalıdır onu. En iyi dost, en iyi yardımcı, öğüt verirken en az pohpohlayandır. İşlerin en hayırlısı, neticesi en iyi olandır. Kadınların en iyisi, kocasına muvafık davranandır. En güzel övgü, hakikaten iyi ve kaliteli insanların dilinden dökülendir. En güzel hükümdarlık, şımarıklık ve azgınlıktan uzak olan hükümdarlıktır. En güzel huy, kişiyi takvaya hazırlayan huydur. Derler ki, İnsan ateşi yastık, yılanları yatak edinirse elbette uyuyamayacaktır. İnsan dostundan hıyanet bekliyorsa huzurlu olabilir mi? Hükümdarların en zavallısı işi ağırdan alan neticeyi düşünmeyendir. Bu adam sağa sola bakmayan kudurmuş bir köpeğe benzer. Böyle biri kendini üzmesi gereken bir durumla karşılaşsa gevşek davranır, aldırış etmez. İpin ucunu kaçırıp fırsatları değerlendiremediğinde ise adamlarına, kızına çıkışır.
Arslan, ağır konuştun. Lakin nasihat edenin sözü makbuldür, ona tahammül edilmeli. Dediğin gibi Şetrebe bana düşmansa asla zarar veremez, kılıma dokunamaz. O ot yer, bense et. Nasıl gücü yetecek bana? Ancak bir öğün yemektir o benim için. Ondan korkmuyorum. Hem onun hayatını garanti altına almış biriyim ben. Onu övdüm, ikramlara boğdum. Nasıl ihanet edeceğim dostluğuma? Eğer tavrımı değiştirirsem cahil, mantıksız, kadir kıymet bilmez biri olmaz mıyım? Onun canına kıymayacağıma dair verdiğim sözü bozmuş olmaz mıyım? Dimne, ha sakın o benim yemeğimdir ondan korkmam deme. Aldanma böyle. Şetrebe kendi başına yenemezse seni elbet bulur çaresini ve başkasından yardım alır. Derler ki huyunu bilmediğin bir yolcu gün içinde sende konaklama talebinde bulunursa hemen izin verme. Onu emin sanma. Olur ya pire yüzünden bitin uğradığı musibete uğrarsın. Arslan, nasıl? Anlatırlar işte. Bitin biri bulmuş zengin yatağını, uzun bir zaman işleri yaver gitmiş. Adam uykuya dalınca yanaşırmış, emermiş usul usul kanını. Keyifli keyifli gezinirmiş sırtında. Her neyse, pire gelmiş misafirliğe ve izin istemiş. Bit açmış kollarını misafirperverce. Gel bu gece leziz kanın tadına bak, yumuşak yatakta gecele demiş. Pire konuk olmuş bite böylece. Geceleyin adam yatağına girdikte, usul bilmez pire atlayıvermiş pattadanak. Sokmuş sokmuş, uykusunu delik deşik etmiş adamın. Huylanan adam doğrulmuş yumuşak yataktan ve emretmiş. Tez bulun şu hergele asala diye. Bir de bakmışlar ki ortada bit var. Öldürmüşler. Misafir pire tabana kuvvet kayıplara karışmış tabii. Bunu niye anlattım sana? Bilmelisin ki kötünün kötülüğünden kimse kurtulamaz. Kötü, kötülük yapmaktan aciz de olsa inan mıknatıs gibi çeker bir musibeti yanına. Durup dururken mahveder dostunu. Sen şetrebeden korkmuyorsan onun sana karşı tahrik ettiği askerlerinden kork. Dimne'nin lafları arslanın yüreğine iner ve şöyle der. Peki ne yapmalıyım sence? Çürük diş ağızdan sökülmedikçe rahat edemez kişi. Mideyi bozan yemeği çıkarmadıkça huzur bulmaz hasta. Korku salan düşmanı temizlemedikçe için rahat etmez. Aslan, sen beni şetrebeye karşı iyice soğuttun. Ona adam gönderecek, içimden geçenleri bildireceğim. Sonra nereye giderse gitsin, yol vereceğim.
Dimne bu tavırdan haz etmemektedir. Zira bilir ki Arslan Şetrebe'yle iki çift laf etse kalbi yumuşayacak, getirdiği söylentilerin asılsız olduğu ortaya çıkacak. Hemen Arslan'a yanaşır. Aman ha, ne Şetrebe'ye adam gönder ne de onu yanına çağır. Bu hiç de isabetli değil. Zira Şetrebe meseleyi anlarsa korkarım zat-ı âlilerine savaş açacaktır. O seninle savaş etmeye geldiğinde elbette hazırlıklı gelecektir. Yok onu kendi yoluna bırakırsan senin şanına leke düşer. Ancak kesin bir gerçektir ki tedbirli hükümdarlar açıktan suç işlemeye açıktan ceza vermezler. Her suçun kendine özgü cezası vardır onlar nezdinde. Aleni suça aleni ceza, gizli suça gizli ceza. Arslan, ama hükümdar birini suçunu hiç araştırmadan cezalandırırsa zulmetmiş olmaz mı? Hem de kendini alçaltmış sayılmaz mı? Dimne, madem hükümdarımız böyle düşünür, iyice donanmadan, hazırlıklarını yapmadan huzuruna çıkarmasın Şetrebe'yi. Sakın ha Şetrebe'ye karşı gafil davranmayasınız. Gerçi ben hükümdarımızın meseleyi anladığını, Şetrebe'nin, Şetrebe'nin huzura çıkarken hainlik yapacağını sezdiğini tahmin ediyorum. Eh, onun ihanet peşinde oluşunun alametlerini bildireyim sana. Mafsalları titreyecek, sağa sola bakacaktır. Dövüşmeye niyetli biri gibi boynuzlarını sallayacaktır. Göreceksiniz. Arslan, tamam tamam, ona karşı tedbirimi alacağım. Eğer senin gözettiğin alametleri onda görürsem hiç şüphem kalmayacaktır. Dimne, arslanı öküze karşı tahrik edip gönlüne şüphe tohumları ekince anlar ki o öküze karşı hazırlıklarını yapacak. Şimdi öküzü harekete geçirmenin zamanıdır arslana karşı. Ama ya öküze gittiğini anlarsa arslan kral? İşte bu fena. O halde öküze gitme işini arslanı alet etmeli diye düşünür ve şöyle der. Saadetli hünkârım, Şetrebe'ye gidip halini araştırsam, söylediklerini dinlesem fena olmaz değil mi? Böylece ne planladığı hususunda haberdar olurum, hünkârımızı uyarırım. Arslan Dimne'ye izin verir. Dimne kederli biri gibi yanaşır Şetrebe'ye. Öküz eski dostunu görünce, hoş geldin, nerelerde kaldın, epeydir göremiyorum seni der. Dimne cevap verir. Can emniyeti olmayan, hayatı yabancıların iki dudağı arasından çıkacak kelimelere bağlı olduğu için daima endişe içinde bekleyen kişi ne zaman huzurlu ve mutmain olur ki? Ne var, ne oldu?
Olacak oldu. Kim yener kaderi? Dünyada güç sahibi olup da şımarmayan mı var? Amacına erişip de gururlanmayan, azmayan biri mi var? Arzularına kapılıp da zarar görmeyen mi var? Alçak ve cimri birinden iyilik bekleyen sonunda mahrum olmayacak mıdır? Kötülere karışıp da selameti bulan mı var? Evet, hükümdarla dost olup da can emniyeti ve huzuru uzun süren bir şanslı var mıdır sanıyorsun? Ne doğru bir söz. Kralların dostlarına karşı vefasız davranıp erişemedikleri yahut kaybettikleri birine karşı neredeyse canlarını vermeleri yok mu? Tuttuğu dostu kaybedince zevk ve iştahla ikincisini bekleyen dolandırıcıya benzerler bu durumda. Şetrebe, bu nasıl söz böyle? Neler işitiyorum senden? Arslandan kuşkulanıyorsun. Onun bir tavrı seni endişeye sevk etti herhalde. Evet, ondan kuşkulanıyorum ama kendimle ilgili bir durum değil bu. Peki kiminle ilgili? Aramızdaki arkadaşlığı biliyorsun. Senin benim üzerimde hakkın var. Arslan beni sana gönderdikte sana verdiğim sözü hatırlarsın. İşte bu yüzden seni korumak istiyorum. Senin için endişelendiğim bir husus var. Bu yüzden sana duyurmak niyetindeyim. Ne duydun hakkımda? Sözüne sadık, kulağı delik, her şeyi bilen bir dost anlattı. Arslan meclisindekilere diyesiymiş ki, öküzün semizliği iştahımı artırıyor. Zaten ona ihtiyacım da yok. Ne diye yaşıyor? Afiyetle yemeliyim onu ve adamlarıma da ikram etmeliyim. Ben bu haberi alıp Arslan'ın kalleşliğini ve can emniyetinle ilgili verdiği sözden cayışını görünce koşuverdim sana. Böylece senin hakkını ödemiş olurum. Sen de bir çare bulursun durumuna. Şetrebe Dimne'yi sessizce dinledi. Vaktiyle onun verdiği teminatı hatırlayıp Arslan'ın azgınlığını düşündü ciddi ciddi. Dimne'ye hak verdi. Onun nasihatte bulunduğunu sandı. Durumu onun anlattığı gibi görünce kederlendi, söylendi. Ben dost olduğumuzdan beri ne Arslan'a ne de herhangi bir askerine karşı suç işledim. Nasıl vefasızlık yapıp zulmedecek bana? Sanıyorum ki Arslan'a benim hakkımda ileri geri konuşan biri var. Tahrike kapılmış ve kafası karışmıştır mutlaka. Zira Arslan'la hayırsız, şerli kişiler de düşüp kalkıyor. Onlardan yalan şeyler duymaya alışmış olmalı. Bir de bu yalanları doğru gösterecek uydurma şeyleri işitmişse tamam. Kötülerle dost olmak, iyiler hakkında suizan etmeye götürür kişiyi. Böylece ördek hikayesindeki durum aynen cereyan eder.
Anlatırlar ki ördek suda yıldız parıltısı görmüş ve balık sanmış onu. Avlamaya çalışmış. Defalarca tecrübeden sonra yıldız parıltısının av olmadığını anlamış ve vazgeçmiş. Ertesi gün bir balık görmüş ama onu da yıldız ışığı sanmış ve avlamaya teşebbüs etmemiş. Artık Arslan'a benimle ilgili yalan yanlış bilgiler ulaşmış, o da bunları doğru saymışsa başkasının başına gelen benim de başıma gelir. Şayet hakkımda kötü bir şey söylemediği halde sebepsiz yere keyfi için kötülük yapmak niyetindeyse hakikaten şaşılacak bir haldir bu. Denilir ki kişinin onu memnun etmeye çalıştığı halde dostun memnun olmaması gariptir. Bundan daha garibi ise onun rızasına uygun davranmaya çalıştıkça bir ikinin düşmanlığının artmasıdır. Hoşnutsuzluk belli bir sebepten kaynaklanıyorsa problem çözülebilir. Affa kapı aralanabilir. Lakin sebepsiz ise ümit yok demektir. Sebebe bağlı dargınlık elbet ortadan kaldırılacaktır. Sebebin ortadan kalkmasıyla. Düşünüyorum da Arslan'la aramda nahoş bir durum cereyan etmediği gibi ona karşı küçük ve büyük bir hata da işlemiş değilim hatırladığım kadarıyla. Hayatıma andolsun dostluğu kalıcı olan herkes her an dikkatli olmaya, dostunu incitmemeye çalışsa da hiçbir hata işlemeyecek değildir elbet. Ama akıllı, vefakar insan arkadaşı sürçtüğünde hemen menfi hüküm vermez. Kasten işlenip işlenmediğine bakar bu suçun, derecesine bakar, sakince ölçer, biçer. Sonra affettiği takdirde zararlı çıkacak diye düşünür ve bir muhasebeden sonra affeder elbet.